Merhaba arkadaşlar. Yine divane bir yazıyla ve belgeyle karşınızdayız. Bu belge Sultan ikinci. Mahmut döneminde yazılmış olup Seyyid Mehmed Hasib Paşa ki o dönemde maliye konusunda uzmanlığı olan ve katkıları takdir edilen birisi olmak hasebiyle ki bu belgede de bu vazifeye tekrar gelmesi üzerine bir çağrı yapılmış durumda. Bu içerikte bir belge okuyacağız. Düstûr-ı mükerrem, müşîr-i müfahham, nizâmü'l-’âlem, müdebbir-i umûri'l-cumhûr, bil fikri's-sâkıb, mütemmim-i mehâmmi'l-enâm, bir-re'yi's-sâib, mümehhid-i bünyânü'd-devlet ve'l-ikbâl, müşeyyid-i erkânı erkânü's-saâde ve'l-iclâl, el-mahfûf bi sunûf-ı avâtıfı'l-meliki'l-a'lâ Darphane-i Âmirem defterdârı vezîr-i dirâyet semirim es-Seyyid Mehmed Hasib Paşa edâmallâhu teâlâ iclâlehü tevkî’-i refî’-i hümayun vâsıl olıcak malum ola ki sen Devlet-i Aliyyem mesbûku'l-hidme kârgüzâr ve müstakîm ve sadakatkârlarından olup sezâvar-ı inayet ve şayeste-i âtıfet olduğun ecilden defterdarlık-ı mezbur bundan akdem uhde-i istimhal ve liyakatine ihale olunduğu hengâmdan beru vüfûr-ı sadakat ve istikamet ve mezîd-i dirâyet ve kiyâset ile emvâl-i hazîne-i âmiremin cem ve tahsil ve muhafaza ve sıyanetinde bezl-i makderet eylediğin bedîdar olduğuna binaen hakkında mezîd-i inayet-i aliyye-i şahane ve meziyet-i re'fet-i seniyye-i padişahanem zuhura getirilüp işbu bin iki yüz elli dört senesi Cumâdel'ûlâsının yirminci gününde Avâtıf-ı Aliyye-i Mülûkâne ve Avârif-i Behiyye-i Tacdâranemden şeref yafta-i sudûr olan Hatt-ı Hümayun-ı Şevket Makrun-ı Şahanem mucebince müşirlik-i mezbur yine sana ibka ve mukarrer kılınmak babında emrim olmuştur. Buyurdum ki, Hatt-ı Hümayun-ı inayet makrunumla sadır olan Ferman-ı Celilül Kadrim mucebince zikr olunan Darphane-i Amirem müşirliğine kemâkân sen mutasarrıf olup malımın cem ve tahsil ve tevkir ve teksir ve himayet ve sıyanetinde ve sair fermanım olan hidemat-ı aliyyemin eda ve temşiyet ve tekmilinde mecd-ü sa'i olasın. Şöyle bilesin, alâmet-i şerife itimat kılasın. Tahriren fil yevmil aşir min cumadel ula sene erba'a ve hamsine ve mi'eteyn ve elf.